Mistik bir fetih, Yavuz'un hilafete uzanan yolculuğu. O, gökyüzüne bakan gözleriyle doğunun kapısını aralayan sultandı. Tahtı yalnızca İstanbul'da değil, Mekke'de, Medine'de ve Kudüs'teydi. Sekiz yıl süren kısa hükümdarlığında üç kıtanın kalbine hükmetti. Adı Yavuz'du ama kalbinde tevazu, elinde kılıç vardı. Doğu seferine çıktığında hedef yalnızca toprak değil, bir inanç yolculuğuydu. Şah İsmail'in ordusuna karşı Çaldıran'da yıldırım gibi çaktı. O gün toprağı kan, gökyüzünü ateş kapladı. Ama Yavuz Osmanlı'ya doğunun kapılarını açtı. Sonra yönünü Mısır'a çevirdi. Çünkü hilafet çölde bekliyordu. Sina çölüne ulaştığında susuzluk, sıcaklık ve umutsuzluk çöktü orduya. Ama Yavuz inancı kırılmadan yürüdü, yürüttü. Bir gece çölde attan indi ve yürümeye başladı. Asker hayretle sordu: "Padişahım, neden yürürsünüz?" Yavuz başını eğerek cevap verdi: "Peygamberim yaya önde yürürken ben ata nasıl bineyim?" Çölde yürüyen bir padişah değil, iz süren bir ümmetti o an. Bu söz ordunun kalbine ateş düşürdü. Mercidabık'ta Memlüklüler dağıldı, Ridaniye'de tarihe gömüldüler. Yavuz, Kahire'ye girdiğinde hilafet artık Osmanlı'nın olmuştu. Halifelik kılıcı ve hırkayı aldı. Ömrü boyunca mührüne hiç dokunmadı. Çünkü ben halife değil, hizmetkarım dedi. Yavuz, Mekke ve Medine'nin koruyucusu oldu. İlk kez bir padişah Hadimü'l Haremeyn unvanını kullandı. Onunla birlikte Osmanlı sadece bir devlet değil, ümmetin sancaktarı oldu. Kur'an'a, ilme, ecdada ve kutsala hizmet artık onun vazifesiydi. Saltanatı sekiz yıl sürdü ama etkisi asırlarca yankılandı. O gittiğinde ardında koca bir kıta, bir hilafet ve suskun bir yas kaldı. Vebadan ölen bir padişah değil, kaderi fetihle yazılmış bir erdi. Yavuz'un tabutu tahtından daha ağırdı tarihe. Bugün hala çöl kumlarında, Kudüs sokaklarında, Mekke taşlarında adı fısıldanır. Yavuz Sultan Selim, sessiz ama en güçlü iz. O, sertliğiyle anıldı ama en yumuşak yere, ümmetin kalbine dokundu. Yavuz bir çağın dönüm noktasıydı. Tarihin kumları arasında yükselen bir sesti onunki. Ve o ses hala yankılanıyor. Yavuz geçti buradan.